Yapmış olduğumuz inşaatlardan oluşan toplam 27 milyon dolar alacağımızı ödemediler ve devletin içinde ödemediler. 27 milyon dolar Kazakistan'da, öyle mi? Ve devletin içinde suistimale açık kötü niyetli kişileri kullanarak bizi sınır dışı ettiler. Geride kalan tamam bize ait olan fabrikalarımıza, ofislerimize, evlerimize, iş makinelerimize el koydular. Bugüne kadar Kazakistan'da haklarımızı savunmak için tuttuğumuz avukatları tehdit edip sindirerek dava açmamızı engellediler. 15 sene boyunca Kazakistan'da yaptığımız tüm yatırımlarımızı bu komployla kaybetmiş olduk. Ne yapmamızı tavsiye edersiniz hocam? Ya Kazakistan'da hakikaten bir ara Türk işçilerine muazzam saldırılar oluyordu.
Evet hocam.
Bu ünlü bir şirket vardı.
Enka.
Evet, Enka. Enka işçilerine saldırdılar, kan revan içine bak, Türklere saldırdılar, Türk işçilerine saldırdılar.
Evet.
Nursultan Nazarbayev beyefendi Kazakistan'da iç güvenliği sağlaması lazım. Bak kimse gidemiyor Kazakistan'a şu an.
Evet.
Yani can güvenliği olmadığı için gidemiyorlar. Bilmiyorlar ne olacağını. Adam kaçırma olabiliyor, tehdit olabiliyor, böyle adam dövmeler oluyor. Öldürülen, şehit edilen Türkler oldu, kardeşlerimiz oldu. Hep üstü kapandı.
Evet.
Bu olayların hepsini Nursultan Nazarbayev Hazretleri kardeşimiz açıklığa kavuştursun. Kazakistan bizim canımız. Türk İslam Birliği'nde önemli bir ülke. Türk İslam Birliği'ni engellemek isteyen kişiler bu ülkeleri yaşanmaz hale getiriyorlar. Hakikaten birçok insan gidemiyor şu an Kazakistan'a. Bakın Enka işçileri dahil. Kan revan içinde havaalanına dönmüşler ve feci şekilde dövdüler ve birçok insan da şehit oldu.
Evet.
Onun için Nazarbayev Beyefendinin, Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in bu konuda çok köklü önlemler alıp adaleti tesis etmesi lazım. Ve orada o kardeşlerimizi dövenlerin hepsini cezalandırıp ilgili cezalarla tecziye etmelerini sağlaması lazım. O şehit edilen kardeşlerimizin katillerin ortaya çıkartılması lazım. Ve hak ettikleri cezayla tecziye edilmeleri gerekir.
Evet.
Ve paralarını alamayan kardeşlerimizin paralarının ödenmesi gerekir.
İnşallah hocam.
Bu konunun üstünde duracağız.
İnşallah hocam.
Bu zulme dur demesi lazım. Öbür türlü bak Kazakistan felç oldu. Kimse gidemiyor.
Evet.
Yani o yakışmaz. Bu Bolat denen kişi de kimse, bunu da Nursultan Nazarbayev'in kardeşiymiş, yani kardeşiymiş.
Onunla bağlantıya geçip bu konuyu açıklığa kavuşturması lazım. Ben bu konuların üstünde duracağım.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Yani Türk devletlerinde kardeşlerimizin rahat etmesini engelleyen herkesin üstüne gideceğiz. Kırgızistan'da da bu tip olaylar oluyor. Kırgızistan'da cehenneme çeviriyorlar. Kazakistan'ı cehenneme çevirmeye kalkıyorlar. Bunlara müsaade etmeyeceğiz.
Evet Allah. İnşallah hocam.
Bunları konuşacağız inşallah. Bugün bir sathi bir giriş olsun. Önümüzdeki günlerde daha yoğun olarak bu konuların üstüne gideceğiz. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan gibi ülkelerde Türkiye'den gitmiş vatandaşlarımız, kardeşlerimizin güvenliği içinde devletimiz önlem alsın.
İnşallah.
Oranın Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlarına görüşsünler inşallah. Orada yapılan cinayetler ve zulümlerin bir an önce açıklığa kavuşması için adalet sisteminde süratli tedbirler alınsın. Yani yanlarına kaldı şu an Kazakistan'daki cinayetler adamların. Ve faili meçhul cinayetler oldu Türklere yönelik.
Evet.
Faili meçhul yaralanmalar oldu. Bunların örtbas edilmesi olmaz. Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Beyefendi çok nezih, efendi bir insan. Mesela Nursultan Nazarbayev'le görüşebiliyor, diğer cumhurbaşkanlarına görüşebiliyor. Her görüştüğünde en az Türkiye kadar demokrat, hukukun üstünlüğü prensibini savunan bir yapının oralarda da oluşması için gayret etmesini istirham ediyoruz.
İnşallah hocam.
İnşallah. Yani onların bunu yapmalarını, sağlamalarını teşvik etmesini talep ediyoruz, istiyoruz inşallah.
Evet. İnşallah hocam.
Başbakanımızdan da Cumhurbaşkanımızdan da inşallah.
İnşallah.
Ve bu konunun sürekli gündemde tutulması gerekir.
İnşallah hocam.
Yani bilinmeyen meçhul ülkeler havasına buralara sokup ondan sonra diyorlar ki gelin buraya turistik ziyaret yapın. Ya kardeşim adam canına güvenir mi oraya?
Güvenmez.
Gitti bizim kardeşlerimiz orada. Türk Enka'nın da diğer şirketlerden insanları şehit oldular. Katilleri meçhul şu an.
Evet.
Ve feci şekilde dövülüp yaralanıp gönderildiler. Nerede bu adamları döven, yaralayan insanlar, öldüren insanlar, ya şehit edenler neredeler? Ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Böyle bir ülkeye insan gitmek ister mi?
Evet.
Bu Türk İslam Birliği'ni engellemek için yapılmış mafyanın oyunları. Buna karşı çok acele tedbir alınması gerekir.
İnşallah hocam.
Çok süratle tedbir alınması gerekir.